Merhaba, bugün varislere ve toplar damar yetmezliği olan bir hastamızın tedavisini damar içi lazer yöntemiyle yapacağız. Hastamız özellikle bacaklarda şişlik, ağrı, yakınmaları ile bize başvurdu. Hem yakınmalarını değerlendirdiğimizde hem tıbbi öyküsünü, fizik muayene bulgularını bir araya getirdiğimizde daha sonra her varisi olan hastada yaptığımız gibi bacak toplar damar ultrason incelemesi, yani renkli Doppler incelemesini yaptık. Renkli Doppler incelemesinde bacakta büyük yüzeysel toplar damarda ciddi derecede kanın geriye doğru kaçışı, yani venöz yetmezlik saptandı. Bunun üzerine müdahale kararı aldık ve birazdan kendisine lokal anestezi altında damar içi lazer yöntemi uygulayacağız. Buradaki amaç yüzeysel toplar damardaki kapakçıklar onarılamadığı için ciddi derecede toplar damar yetmezliği olan damarın lazer ısı enerjisiyle içeriden deyim yerindeyse yakılarak kapatılması. Evet, hastamız içeride hazır. Biz de hazırlıklarımıza başlıyoruz. Şimdi büyük yüzeysel toplar damara öncelikle e, iğne ile gireceğiz. Sadece lokal anesteziyle, yani iğnenin gireceği yeri e, uyuşturacağız. Önce damara iğne ile girdikten sonra damarın içine önce bir tel yerleştiriyoruz. Ve daha sonra bu tel üzerinden plastik kılıfı yerleştireceğiz.
Burada üstte yüzeysel toplar damarı, tam ucuna doğru olan kısımda kapakçığı ve onun altında derin toplar damarı görüyoruz. Burada lazerimizi tam bu birleşme noktasına doğru ilerletiyoruz. Lazerimiz geldi gördüğünüz gibi. Lazeri bu kapakçığa yaklaşık iki santim uzaklıkta konumlandırıyoruz. Yani yüzeysel toplar damarla derin toplar damarın birleştiği noktanın yaklaşık iki santim gerisinde konumlandırıyoruz. Doğru yerde olduğumuzdan emin olduktan sonra da damarımızın etrafına soğuk serum enjeksiyonu yani tümesan anestezi yapacağız. Burada damarın etrafına soğuk serum enjeksiyonu yapıyoruz. Yani tümesan anestezi yapıyoruz. Bunun üç tane amacı var. Birincisi damarın ciltten uzaklaşmasını sağlıyoruz ve verdiğimiz lazer enerjisinin cilde yansımasını önlüyoruz. İkincisi vermiş olduğumuz sıvı damarın büzüşerek lazerle daha çok iç çeperin temas etmesini sağlıyor. Üçüncüsü de ameliyat sonrası hastaların ağrı yakınmasının daha az olmasını sağlıyor. Toplar damarın çevresine, toplar damar boyunca ve çepeçevre soğuk serum enjeksiyonu yapıyoruz. Şimdi damarımızın etrafına çepeçevre soğuk serum enjeksiyonu yani tümesan anestezi yaptık. Ultrasonda kontrol ederek lazer cihazını çalıştırıp ısı enerjisi vermeye başlayacağız ve damarın içinde ısı enerjisini verip yavaş yavaş geriye doğru çekeceğiz. Şimdi çalışmaya başladı lazerimiz.
Ve damarı içten lazer ısı enerjisiyle yakarak kapatıyoruz. Ultrasonda görüldüğü üzere. Herhangi bir ağrınız var mı?
Yok, hayır.
Rahatsınız.
Evet.
Evet. Hastamız da gördüğünüz gibi sadece lokal anesteziyle gayet rahat bir şekilde bu işlem gerçekleştirilebilmekte. Şu anda lazerle yakma işlemi bitmek üzere ve lazeri şimdi damardan çıkartacağız. Bütün işlem bir iğne deliğinden gerçekleştirildi. Herhangi bir kesi ya da dikiş söz konusu değil. Buraya pansuman yapıp kapatacağız. Hastamıza her iki bacağına yönelik olarak lokal anestezi eşliğinde damar içi lazer yöntemi uyguladık ve her iki yüzeysel toplar damarını lazer enerjisiyle kapattık. E, şimdi her iki bacağına elastik bandaj uygulandıktan sonra odasına alacağız. İşlemden hemen sonra yürüyebilir ve bir iki saat içinde rahatlıkla taburcu olabilir.